Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, sosyal çevre ve dostluklarda önemli dönüm noktası yaşayacaksınız. Bazı arkadaş ilişkilerinizde netleşme ve bazı bağların bitmesi gündemine gelebilir. Çünkü burada arkadaş çevrenizde bazı değişiklikler yapmanız gerekiyordu. Ne zamandır o çevreyi değiştirmeyi istiyordunuz. Bu dolunayla birlikte artık o çevrede ciddi anlamda bir değişiklik yaşayacaksınız ve buranın güzel tarafı şu arkadaşlar, bazı arkadaşlar size destek mi oluyordu, köstek mi oluyordu? İşte bunun net bir şekilde cevabını bulduğunuz bir dolunay olacak. Bir de on birinci evinizde gerçekleşiyor olduğu için kendinize artık böyle ye-, hedefler koyacaksınız. Ne zamandır bir hedef belirlemek istiyordunuz ve bu hedef konusunda bir cesaretiniz yoktu. Bu dolunay size bu alanda çok güzel destek atıyor olacak. Pozitif etkilerine geldiğimizde yeni sosyal çevreler sana ilham verebilir. Negatif etkilerine geldiğimizde de kopuşlar seni geçici, bakın geçici olarak biraz huzursuz hissettirebilir.